Kayseri'deki ulaşımdan memnun musunuz?
Şu anda memnunum ulaşımdan Kayseri'deki.
Tramvay, otobüs.
Yani evet, nüfus oranıyla şey yaparsak ben İstanbul'da yıllarca yaşadım ben. Yani Kayseri nüfusunu baz alırsak iyidir yani ya, ulaşım iyi. Yani trafikte sıkıntı yok, tıkanıklık yok. Çünkü bir de İstanbul değil, burada istediğin yere yürümeyle de gidebiliyorsun yani. Buradan aşağıda yürüyebilirsin yani, İstanbul gibi değil. Şimdi yani orada taşıt kullanmak zorundasın. Ya metro ya vapur bir şekilde. Ama burada ulaşım iyi Kayseri'de yani ya.
Teşekkür.
Uygundur yani.
Memnunum, çok memnunum, çok güzel.
Otobüs, tramvay ne düşünüyorsun?
Otobüsler bazıları yavaş gidiyor, bazıları kapıyı açarken mesela dikkat etmiyor şoförler. İnsanı sinir ediyorlar biraz daha.
Bilet fiyatları nasıl sence?
Bilet fiyatları normal ya, biraz daha düşük olsa iyi olur.
Abi tramvay hariç otobüsler kötü ya.
Neden kötü?
Abi yani bekleme süreci bayağı bir uzun sürüyor abi. Bir de bayağı bir kalabalık oluyor abi. Bir de hani şoförler mesela alıyor yani bazen ağzına kadar dolduruyor abi. Yani doldukça alıyorlar, doldukça alıyorlar abi. Oradan memnun değilim abi.
Kısmi olarak memnunum, evet.
Neden kısmi olarak?
Otobüs seferlerinin yeterli olduğunu düşünmüyorum. Saatler doğrultusunda. Öğrenci saatlerinde vesaire otobüslerin az olduğunu düşünüyorum. O yüzden kısmi olarak.
Tramvay için?
Tramvay seferleri yeterli. Öğrenci abonman kartı fiyatları güzel, ideal oldu. İndirim geldi yakın zamanda. Onun dışında tam bilet fiyatları vesaire onlar gitgide yükseliyor. O durumda birazcık sıkıntı. Onun dışında gayet güzel.
Memnunum. Evet, her şeysiyle memnunuz. Yani güzel bir trafiği var. Bir sıkıntı yok şimdilik.
Yeni tramvay hattı da var.
Evet, yani de zaten biz insanlar için yapılan her şey güzeldir yani. Yani bizlerin rahat olmamız için biraz da yani tramvay toplu taşımaya illaki yani kullanmamız gerekiyor. Biraz da bu benzinlerin, mazotların pahalı olması milleti artık canından bezdirdi. Ve artık binemiyoruz, arabamıza binemiyoruz yani direktörüz. Onun için artık toplu taşıma araçlarına yöneleceğiz.
Değilim. Talas'a 10 dakikada 40 tane araba geçiyor. Eskişehir bağlarına çıkarken en az yarım saatten fazla bekliyoruz. Değilim. Hem ücret pahalı hem değilim.
Ne kadar bilet fiyatları?
6,5.
Pahalı mı?
Pahalı. 20 senedir kendileri iktidarda. Ortamda ekonominin hasiyeti ortada. Mülteciler gene öyle. Eskişehir bağları çıktı bağlarından. Mülteci kampı oldu. Arka taraf gene öyle. Yani hayat pahalı. Bunlar da otomatikmen zaten Koydu ha koyuyor üzerine. Başka ne diyeyim arkadaşım?
Çok memnunum. Çok memnunum.
Otobüs, tramvay ne düşünüyorsun?
Hepsi, evet, hepsinden çok memnunum.
Vallahi hiç memnun değilim şimdi. Sabahları çok güzel ulaşım akıyor ama sabah geçtikten sonra saat 7-8 civarından geçtikten sonra ulaşım inanılmaz bir şekilde kötü oluyor. Akşamları da aynı şekilde. Meydandan otobüse giderken gerçekten ulaşım çok güzel ama diğer duraklarda beklerken otobüs hiç iyi değil. Ben bunu Toki Yukarı için söylüyorum. Hiç memnun değiliz. Özellikle 33-42 durakları, 33-82 durakları. Vallahi ne diyeyim? Yani başkanımıza buradan sesleniyorum. Bize bir yardımcı olsun. Yani otobüsler 15 dakikada bir gelmiyor. Bu külliyen yalan. Yani bu ne diyeyim artık? Yalan yani. Vallahi yalan. 15 dakikada bir gelmiyor otobüsler.
Çok güzel, çok güzel çalışıyor. Çok memnunuz hiç. Her şey yolunda, daha ne olsun.
Tramvay yeni hat da geldi.
Çok çok iyi, her şey iyi. Her şey güzel. Bundan iyisi olmaz.
Memnunum. Tramvayda memnunum.
Otobüs, tramvay.
Otobüslere memnun değilim.
Neden?
Ya çok ya şoförlerimiz biraz şey davranıyor.
Nasıl?
Yani sinirli. Ha ben 65 yaşındayım, 68 yaşındayım. Bindiğim an ters bakıyor. Ha, tramvayda öyle. Tramvayda istediğim zaman binip gezip gezip gelebiliyorum ya. Tramvayda memnunum tramvaydan.
Otobüslerin de şoförlerin size bakışından mı rahatsız oluyorsunuz?
Bak.
Belki ücretsiz basıyorsunuz bileti, ondan dolayı mı?
Ondandır tabii, ondandır yani.
Şikayetçiyim. Suriyeliler oturuyor, çocuk kucağına alıp da çocuğuyla oturmuyor. Yan tarafına da almıyor. Biz ayakta gidiyoruz. 88 yaşında adamım ben, ayakta gidiyorum, onlar oturuyor. Bize yer vermiyorlar. Caminin kapısında 15 kişi yatıyordu geçen sabahla. Olur mu? Suriyeliler evde yatıyor. Bizim vatandaşlarımız o şehitlerin çocukları, babaları dışarıda yatıyor. Olur mu?
Yok bir daha geliyor işte ya. Yaşlar biliyor mu? Memnun olmam mı? Günlük 3 sefer biniyor, hastaneye gidiyor. Yaşlıyık ya. Avantajı çok bizler için de. Yalnız öğrenciler için biraz problem oluyor işte.
Öğrenciler için bir tık pahalı mı?
Pahalı tabii canım ya.